Merhaba, kaynak incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki materyallerle orman yangınlarına yakından bakıyoruz. Yani nedenleri, etkileri, çözüm önerileri.
Ve tabii Türkiye özelinde durum nedir onu da anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Amacımız bu kritik konuyu sizin için e, netleştirmek. İşe ilginç hatta çarpıcı bir veriyle başlayalım mı?
Başlayalım.
Kaynaklar diyor ki, Türkiye'deki orman yangınlarının neredeyse yüzde doksan beşi insan kaynaklıymış.
Evet, yüzde doksan beş. Bu gerçekten çok yüksek, çok düşündürücü bir oran.
İnsanın sorumluluğunu yüzüne çarpıyor resmen. Peki bu insan kaynaklı yangınların arkasında ne yatıyor? Yani başlıca sebepler nelermiş?
Şey, e, aslında yangınları temelde ikiye ayırıyoruz. Doğal nedenler, bir de insan kaynaklı olanlar.
Doğal deyince aklımıza ilk ne geliyor? Yıldırım falan mı?
Evet, mesela yıldırım düşmesi var ama bu yani toplam yangınların sadece çok küçük bir kısmını oluşturuyor. Belki yüzde bir, bilemediniz yüzde iki.
Yüzde bir iki mi? Çok azmış gerçekten.
Evet, geriye kalan o devasa pay, yani yüzde doksan beşlik kısım ne yazık ki bizim faaliyetlerimizden, insan eliyle çıkıyor.
Peki nedir bu faaliyetler? Kaynaklar neleri sıralıyor?
Ee, pek çok şey var aslında. Mesela anız yakma çok yaygın, yani tarlada kalan sapların yakılması.
Kontrolsüz yapılabiliyor tabii.
Aynen. Sonra piknik ateşleri, çoban ateşleri, kontrolsüz bırakılıyor ya da tam söndürülmüyor. Sigara izmaritleri keza. Yani dikkatsizlik, ihmal ön planda.
Ama sadece dikkatsizlik değil sanırım, daha endişe verici şeyler de var.
Maalesef. Arazi açmak için kasıtlı olarak çıkarılan yangınlar var veya sabotaj amaçlı. Bunlar da ciddi bir sorun.
Bir de altyapıdan kaynaklananlar var değil mi? Enerji nakil hatları gibi.
Evet, o da bir etken. Enerji hatlarındaki arızalar, kıvılcımlar yangına sebep olabiliyor. Ama yine de kaynaklar genelde ihmal ve dikkatsizliğin, yani anız, piknik, sigara gibi sebeplerin en yaygın olduğunu gösteriyor.
Anladım. Bu kadar çok yangının insan eliyle çıktığını bilmek gerçekten endişe verici. Peki bu yangınların yarattığı yıkım. Sadece ağaçlar mı yanıyor? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Keşke sadece ağaçlarla sınırlı kalsa. Etkiler o kadar çok katmanlı ki ve çoğu zaman geri dönüşü de çok zor oluyor.
Mesela?
İlk akla gelen tabii ekolojik yıkım. Bitki örtüsü yok olunca toprak çıplak kalıyor. Bu da erozyonu, yani toprağın aşınmasını ve sel riskini inanılmaz arttırıyor.
Hmm.
Sonra yangın sırasında atmosfere e, muazzam miktarda karbondioksit salınıyor. Bu da zaten başımızın belası olan iklim değişikliğini daha da körüklüyor.
Tabii, sera gazı etkisi.
Aynen, ama daha da tehlikelisi belki de hemen fark etmediğimiz P M iki nokta beş dediğimiz çok ince partikül maddeler havaya karışıyor.
P M iki nokta beş.
O nedir tam olarak?
Bunlar o kadar küçük ki, yani mikroskopla bile zor görülüyor. Soluduğumuzda akciğerlerimizin en derin noktalarına kadar inip oradan kana karışabiliyorlar.
Ciddi mi? Sağlığa etkisi ne peki?
Dünya Sağlık Örgütü uyarıyor zaten. Bu partiküller sadece astım gibi solunum yolu hastalıklarını tetiklemekle kalmıyor, kalp krizi, felç gibi kalp ve damar hastalıkları riskini de ciddi şekilde artırıyor. Hatta yani erken ölümlere bile yol açabiliyor.
Bu gerçekten ürkütücüymüş. Sadece çevre değil, doğrudan sağlığımızı tehdit ediyor yani.
Kesinlikle. Bitmedi ama. Su kaynaklarımız kirleniyor çünkü küller ve toprak suya karışıyor. Biyoçeşitlilik büyük darbe alıyor. Yani sayısız hayvan ölüyor, bitki türleri yok oluyor, yaşayanların da yaşam alanları kalmıyor.
Çok boyutlu bir felaket aslında. Kaynaklar dünya genelinde de bir artıştan bahsediyor sanırım. A B D, Amazon, Avustralya, o büyük yangınları hatırlıyoruz.
Evet, maalesef küresel bir sorun bu.
Türkiye'de de durum farklı değil anlaşılan. Hele iki bin yirmi bir yazı çok kötüydü değil mi? Rakamlar neydi o dönem?
Evet, iki bin yirmi bir yazı Türkiye için gerçekten çok zorluydu. Kaynaklara göre sadece o yıl yaklaşık yüz kırk bin hektar orman alanı yandı.
yüz kırk bin hektar. Bunu gözümüzde nasıl canlandırabiliriz?
Şöyle diyelim kabaca on beş bin futbol sahası büyüklüğünde bir alan ya da daha çarpıcı bir benzetmeyle neredeyse İstanbul'un yarısı kadar bir alanın küle döndüğünü düşünün.
İstanbul'un yarısı. İnanılmaz bir boyut bu. Hem ekolojik hem de ekonomik olarak korkunç bir kayıp.
Aynen öyle.
Peki iklim değişikliğinin bu artıştaki rolü ne? Hani dedik ya, yangınları doğrudan başlatmıyor belki ama.
Ama ortamı hazırlıyor kesinlikle. Küresel ısınma dediğimiz şey sıcaklıkları arttırıyor. Özellikle yaz aylarında rekor sıcaklıklar, ısı dalgaları yaşıyoruz. Kuraklık dönemleri uzuyor ve şiddetleniyor.
Bu da ormanları daha kuru hale getiriyor.
Tam olarak öyle. Ormanlar adeta bir çıra gibi daha kolay tutuşur ve yangın çıktığında çok daha hızlı yayılır hale geliyor. Zaten Türkiye verilerine bakınca da bu görülüyor. Ortalama sıcaklıkların arttığı yıllarla yanan orman alanı miktarının arttığı yıllar arasında net bir paralellik var.
Hmm.
Hatta kaynaklar şunu da belirtiyor. Türkiye'de yangın mevsimi artık çok uzadı. Eskiden belki yaz aylarıyla sınırlıydı ama şimdi neredeyse bahardan kış başına, yani Nisan'dan Kasım'a kadar uzayan bir risk dönemi var.
Yani daha uzun süre teyakkuzda olmak gerekiyor.
Kesinlikle ve bir şey daha var. Eskiden daha serin ve nemli olduğu için yangın riski az görülen, daha yüksek rakımlı bölgelerde bile artık maalesef yangınlarla karşılaşabiliyoruz. İklim değişikliğinin bir etkisi de bu.
Anlıyorum.
Bu artan riskler ve iki bin yirmi bir gibi yaşanan felaketler sonrası Türkiye'nin hazırlık ve müdahale kapasitesi nasıl peki? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Evet, bu konuya da değiniliyor. Türkiye'nin Orman Genel Müdürlüğü yani O G M bünyesinde ciddi bir yangınla mücadele kapasitesi oluşturduğu belirtiliyor.
Ne gibi imkanlar var?
Uçaklar, helikopterler gibi hava araçları var. Yer ekipleri için arazözler yani o özel su tankerli itfaiye araçları oldukça donanımlı bir yapıdan bahsediliyor.
Teknoloji kullanımı nasıl? Erken uyarı sistemleri falan?
Evet, İHA'lar yani insansız hava araçları kullanılıyor gözetleme ve tespit için. Bir de Yangıs gibi muhtemelen yangın yönetim ve karar destek sistemi gibi bir açılımı vardır. Erken tespit ve yönetim sistemleri devrede.
Personel ve gönüllüler de önemli tabii.
Çok önemli. Eğitimli personel ve gönüllülerin katkısı özellikle vurgulanıyor. Hatta bu sayede ilk müdahale süresinin ortalama on bir dakikaya kadar indirildiği belirtiliyor.
on bir dakika, bu gerçekten çok iyi bir süre. Yangın daha büyümeden müdahale şansı demek bu.
Evet evet, bu süre kritik önemde ve uluslararası standartlarda bile oldukça başarılı bir rakam sayılır.
Peki, her şey mükemmel mi? Kaynaklarda bazı eleştiriler zayıf noktalarda dile getiriliyor mu?
Tabii bazı zorluklar ve eleştiriler de var. Mesela hava filosunun önemli bir bölümünün kiralık olması konusu geçiyor. Bunun operasyonel esneklik ve maliyet açısından bazı dezavantajlar yaratabileceği söyleniyor.
Hmm, anladım. Başka?
Personel konusunda yani uzmanlaşma ve süreklilikle ilgili zaman zaman sıkıntılar yaşanabildiği, bir de kurumlar arası koordinasyonda bazen aksaklıklar olabildiği, daha iyi bir eşgüdüme ihtiyaç duyulduğu gibi eleştiriler de kaynaklarda yer alıyor.
Peki başka ülkelerde başarılı uygulamalar var mı? Onlardan öğrenebileceğimiz bir şeyler? Kaynaklar örnek veriyor mu?
Evet, veriyor. Uluslararası deneyimler önemli tabii. Mesela Avustralya'da yerli halkın geleneksel bilgisinden yararlanarak yapılan kontrollü yakma uygulamaları var.
Kontrollü yakma, yani bilerek yakmak mı?
Evet, amaç yanıcı madde birikimini azaltmak. Tabii çok dikkatli planlama ve kontrol altında yapılıyor bu. İspanya'da da yerel halktan oluşan gönüllü yangın timlerinin çok başarılı olduğu örnekler var.
Bu örneklerin ortak noktası ne peki? Başarı faktörleri?
Genellikle şunlar öne çıkıyor. Bilimsel veriye dayalı iyi bir planlama, teknolojiden etkin faydalanma, özellikle erken uyarı sistemleri, arazi yönetimini yangın önleme stratejileriyle birleştirmek ve belki de en önemlisi toplum katılımı.
Yani sadece devlet kurumları değil, halk da işin içinde olmalı.
Kesinlikle.
Yerel halkın, gönüllülerin bilgisini, gücünü sürece dahil etmek, şeffaf bir iletişim yürütmek çok kritik. Türkiye için de özellikle bu toplum katılımı, şeffaflık ve tabii yangına dirençli ormanlar oluşturma planlaması değerli dersler içeriyor olabilir.
Anlaşılan o ki orman yangınları öyle sadece söndürme operasyonlarıyla çözülecek bir sorun değil. Çok daha geniş bir perspektif gerekiyor.
Kesinlikle. Mücadele dediğimiz şey bir bütün, yani önleme çalışmalarıyla başlıyor, eğitim, farkındalık kampanyaları, riskli bölgelerde yanıcı madde temizliği gibi. Sonra hazırlık geliyor, planlama, ekipman temini, tatbikatlar. Yangın çıkınca hızlı ve etkin müdahale. Ve yangın sonrası da rehabilitasyon, yani yanan alanların yeniden ağaçlandırılması, ekosistemin iyileştirilmesi.
Bütüncül bir yaklaşım şart diyorsunuz.
Evet, entegre bir yaklaşım. Kaynakların da altını çizdiği gibi bu sadece teknik bir kapasite meselesi değil. Aynı zamanda iyi bir yönetim, doğru bir vizyon ve toplumsal bir bilinç dönüşümü gerektiriyor.
O halde belki de hepimizin üzerinde düşünmesi gereken temel soru şu: yangın çıktıktan sonra sadece tepki vermek yerine ormanlarımızı gelecekteki yangınlara karşı nasıl daha dirençli hale getirebiliriz? Onları proaktif bir şekilde korumak için, yani önceden tedbir alarak korumak için bireysel ve kolektif olarak neler yapabiliriz? Bu anlayışı nasıl yaygınlaştırabiliriz?
Tam olarak öyle. Sanırım asıl odaklanmamız gereken nokta bu. Gelecek nesillere bırakacağımız en değerli miraslardan biri olan ormanlarımızı korumak için bu sorunun cevabını hep birlikte ciddiyetle aramalıyız.
Bu önemli konuyu bizimle birlikte irdelediğiniz için çok teşekkürler. Umarız dinleyicilerimiz için de faydalı bir sohbet olmuştur.